Gel hocam gel, yaklaş yaklaş.
Gel gel, ultim var, ultim var.
Hiçbir şey yapamazlar sana.
Ultim var, ben perişan ederim. Anam ulti devreye girmedi.
Hocam ulti
<gasps> Ya.
mana, mana yok değil mi? Hocam dur bir şey deniyorum.
Üy. Oy hocam.
<laughs>
Oy. <laughs> Şey gibi, servis tabağı gibi geldi. <laughs> Büyük porsiyon hocam, 3 tavuk.
Hocam 3 porsiyon.
<laughs> Çok iyiydi ya.
Aha. Hocam buraya first blood ya. Gel gel. Hop.
Çok uzağım, lanet olsun.
Heh.
Ben hep base'den geç çıkıyorum.
Şöyle çalabildim mi? Çalamadım hocam ya.
Aha bu ne?
Aha enayi hocam, ona da bir.
Bunu bir ağzına... Aa. Yalnız bu ejderha fena hocam, bizi yamulttu.
Yok hocam yok. Biz ürünümüzü aldık. Keyfimizdeyiz. Sen rahat ol.
Hadi bakayım. Ay senin.
Hocam hiç almaya niyetin yok diye aldım.
Hocam zaten mecbur alacağım.
Üf. Al işte. Ama adam seni dövüyor.
Adam bize haşat edecek.
Ben de onu döveyim hocam. Aslında şöyle bir avro çekebilirsin abi.
Adam ağzımıza sıçtı.
Aman hocam. Bunlar ne yapıyor böyle ya?
Hocam ben nasıl oynayacağım ya burada? Ben en iyisi 2 tane pot sipariş vereyim. Ya da bir pot bir ağaç.
Biraz ağlayalım hocam. Yardım lazım diye.
Ama hocam sabaha kadar ağlasak da bize gelmez bir nedir?
Gelir gelir. We need help. Ya şimdi hocam zınk diye şurada TP atacak bak şimdi.
Al işte. Vallahi put gelse ben stun'ı korum, o da çeker, adamı yamulturuz.
Aha hocam geliyor.
Gelsin bakalım.
Hocam bizim karşımızda carry yok ki. Mesela bu adamlar sabaha kadar kalsa da yani.
Ya öyle öyle de.
Bir önem arz etmiyor. Aha hocam geldi.
Aha adam hocam aldı.
Stun'ı koyuyor hocam şu enayi.
Koydum da.
Oo öldüler hocam tamam. Ha? Hadi.
Ne gerek yok.
Aha! KS attık mı? He, ah. Temiz. Minyonu bile bu kadar güzel almadıydım. <laughs>
Thanks yazalım adamlara bir de değil mi hocam?
Yeah.
Hocam biz bunlarla var ya bir posta daha keseriz ha.
Thanks.
Vallahi.
Baba şimdi beni ki kovalayacak bu mal. Hayret kovalamadı. Şimdi kovala. Kovala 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 kovala. <laughs> Öldük. Senin ben hürriyet ve de hürriyet.
Ve de cibiliyet.
Oo.
Ya biz niye alt olamıyoruz?
Hocam çünkü milyonların 100 kilometre yanına yaklaşamıyoruz. Şimdi acaba ne düşünüyorlar acaba bunlar? Üf, ne kadar iyi oynuyoruz. Harflere nasıl basıyoruz? <laughs> Şimdi sniper'ı alacaktık. Kafasına kafasına vuracaktık var ya. O zaman da ben derdim bak ne kadar iyi oynuyorum. Şuraya bak. Kulenin orada durak ya. Yani başka çaremiz yok. Ne yapalım?
Let's find something to steal.
Adamlar 7 olunca biz 6 olacağız hocam. Bunun başka buyur. Attığı damage'e bak. Aha ulti geldi. <laughs> Öldür hocam. Öldür öldür.
Al.
Ay.
Al amın çocuğu. Nasılmış?
He. He. Aha hocam. <laughs> Gittin sen abi.
Hocam. Vurma.
İyi ki daha kasmamışım. Tek yerdin o. <laughs>
Hocam adama kendi ultisini attım.
Ya ben korktum zannettim adam ikinci defa attı ya hocam. Aha o sende bir şeyler yapabilirsen. Yaptın mı hocam? Oo öldük. Öldük hocam. Heh, yapma hocam ölme. Oh kaç kaç kaç.
Aha. Ultiye geldi.
Şu rezilliğe bak ya.
Aha.
<laughs>
Yap.
Ne rahatlamışım bilir mi?
Hocam o nekroposu bana göstermen lazım. Onun skillini çaldın mı rahatız.
Nekropos. Nekropos burada mı?
Hocam valla buralardaydı.
Aha bedava şey buldum. Cicek bulmuşum var. Aha. Yapma hocam o adam öldürür.
İyi ultini.
Your top tower is under attack.
Haydi nikahsızlar.
There are wraiths among you.
Aha. Hey. Kaç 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 kaç.
Wraiths, your king is here.
Kaç kaç kaç.
Behold the wraith. I'm under attack. So what if I swagger? Tis your honor.
Oh, you thought you were winning?
Hocam şu aptalı keselim.
Bu ne abi ya? Birbirimize vuruyoruz ya. Hah.
Gel hocam yaklaş yaklaş.
Gel gel, ultim var.
Hiçbir şey yapamazlar sana.
Ultim var. Ultim var, ben perişan ederim. Anam ulti devreye girmedi.
Ama ultim yok. Mana.
Ya.
Mana yok değil mi?
I'm always at my best. War is talk.
Çek oğlum onu tutayım.
Questionable. At my word.
Yok adamı havaya kaldırıyorum oğlum.
Şuradan bir iki kule indireyim hemencik.
Yani.
Oo. Yalan oldu.
The enemy's top tower has fallen.
Keep your thoughts to yourself.
What are we waiting for?
Submit to the Wraith King's rule.
Aha, Aghanim şart geldi hocam.
Take a knee, peasant.
Arkalayacağım ben şimdi bunları.
As you advise.
Girin anasını satayım ya. Ulti var. Ama birbirimize vuruyoruz. Aa, senin attığın ultiye sokayım ben. He? Kardeşim kaçarınız yok ki. Her türlü bak, her türlü kayacağım. Her türlü.
We find this way.
Bak. Görüyorsun.
Hocam adamlara Magnus ultisi attım gördün mü ya? Sen orada öndeydin ama.
Vallahi ben Magnus'a o kadar dikkat ettim ki göremedim senin atış şeklini.
Magnus'un. Hocam adamın ultisini çaldım.
Ay minyonu.
King moves of his own accord.
Ben şu an Magnus'um.
Oha onlar.
So what if I swagger?
Her şeyini çalmışsın hocam adamın. Adamın
Adamların hepsini çaldım.
We are in agreement.
varoluş sebebi yok. Dur bakayım şunları alalım.
Keep your thoughts to yourself. Obey me! Be about it.
Attack speed.
I'm your once and future thing.
Aman hocam ya.
I walk among you.
Aha.
Ben şu ultim gelene kadar bir dagger parası çıkarabilsem süper olur.
I'll
Oy yakaladı. He?
I've always admired among you.
Yakaladığınızı affetmeyin hocam.
'Tis I.
Tabii hocam.
Aha.
By any measure.
<laughs> Adam paramparça oldu ya.
Your king moves of his own accord.
Ya.
Hocam dur, adamlara plays yapacağım hocam.
By my decree.
Dur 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 dur. Nerede bunlar?
Aha şey burada Magnus ulti atmaya gelecek.
Behold the Wraith.
Lan.
Hocam nereye atıyor ya?
O ne lan öyle? Bir sağ bir sol.
Wraith.
Hocam sen ultin varsa biraz bir orada biraz şey yap.
Ve var.
'Tis your honor.
Böyle kuleye muleye vur, bir şeyler yap. Adamları biraz baitle ya hocam. Şunları bir aşıktı bile kort yapalım ya.
Tamam.
Respect yourself.
Aha hocam. Adam ne etti la? Boşluğu çekti.
As you advise.
<laughs>
Keşke seni çekeydi hocam.
Al işte.
Hocam ultim var zaten ha. Ben adamlara ne yapacağımı sen hala idrak edemedim.
Yo yo biliyorum. <laughs> Biliyorum.
Gerçekten idrak edemedim. Süresi az kaldı ha.
By my crown.
İdrak spor.
Radiant structures are fortified.
Wise counsel. I'm under.
Aha. Adam hakkın rahmetine kavuştu hocam. Ay minyona ulti attı.
You are in my presence. War is torn. Question.
Şöyle bir tek atalım baba.
You are now for your career.
Hmm.
I'll consider it.
Kok kadar canla gezeyim.
Your top tower is under attack.
Aha hocam. Hele bir gel hele Magnus.
Your top tower is under attack.
Ah ya, boş yere dirildik ya.
Wise.
The enemy's bottom tower has fallen. Your top tower is under attack.
Keep your yourself.
Your top tower has fallen.
Assault your ass. Questionable. A prince no longer. Prostrate yourself.
Şimdi bir adet dagger alalım.
By any measure.
Aha hocam bu adamı kulenin altında stun spor yapsak.
'Tis your honor.
Çek babacım, Allah senin kolunu var ya.
War is torn. Ah! Godlike. 'Tis I.
Yamuldum yamuldum.
By my decree. There are wraiths among you. Your king moves of his own accord.
Oo 3.
Behold the wraith.
Your middle tower is under attack.
Aha adamı gördüm.
I'm always at my best. I'm under attack.
Your middle tower has fallen.
Who's in charge here?
Uy.
Fall upon them.
Radiant structures are fortified.
Your king is here. We are in a bow before me.
Lan ne kadar çok son vuruş yaptım ya.
The enemy's bottom barracks has fallen.
So what if I swagger?
Aha. İmanım yamuldu.
As you advise.
Aha ağzıma gel bakayım.
The enemy's bottom barracks has fallen.
Timid.
آقا ما توی که چقدر بازی می‌کنیم؟ آقا مهدی.
Wise counsel.
آقا مهدی.
Tak tak tak.
There are wraiths among you.
Radiant structures are fortified.
آقا مهدی بازی رو تمام نکن، یکم بزنیم کنار.
آه زشکاشش می‌خوره اینطوری بیشتر حال می‌ده.
Pişman olmuşlardır herhalde.
Hocam bekle, bir şey yapacağım. Bekle bekle bekle. Ah dur.
What if I swagger?
Yalnız tek yedim.
Yok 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 hocam yok dur. Hocam dur bir şey diyeyim.
Always at my
Üy. Oy hocam.
<laughs>
Oy. <laughs> <laughs> Şey gibi, servis tabağı gibi geldi. <laughs> Büyük porsiyon hocam, 3 tavuk. <laughs> Çok iyiydi ya.
Üf, hocam 3 porsiyon.
<laughs>
Boğazımızda kaldı yalnız adamlar.
Vallahi bu öldüm hocam. Çok fazla yedik. Hocam oraya bir gelişim olacak. Aha. Geldi. He? Oğlum işlemez ya. Gel. E tamam. Dirileceğim.
Hocam hocam.
Geldim hocam.
Hocam.
Hocam olmadı ya. Aha seni götür. <laughs> Hocam. Oo, hocam sen adamsın ya. Gel gel.
Hocam hayırdır ya. Kim kimi götürüyor?
Hocam kim o ya?
Hayırdır hayır.
Tanrı'nın ötesinde diyor oyun.
Şimdi bak gidelim.
<laughs> Aha dur.
Oh.
Hocam bir hasarım var böyle.
Hocam milimetrik.
Yok böyle bir şey.
Yalnız milimetrik stun attın ha.
Değil mi?
Tam ultiyi bastı.
Enemy's middle tower has fallen.
Tam bitiriyordu ultisini, stun yedi.
The enemy's middle barracks has fallen.
<laughs> Direkt attı mı? Yoldaydı. Öyle denk geldi. Ne, acaba bunlara vurabilsem keşke ya. Oğlum bitirmeyin la.
Dire victory.
Gerçi bitirmeyip ne yapacaklar?
Daha ne yapalım hocam?
Hocam adamların resmen saltanatı 5 dakikaymış la. O kadar boşuna şey yaptık.